Efendim herkese yepyeni bir videodan daha merhabalar. Bu videomuzda Fiorino'nun Aralık ayı fiyatlarını ve Fiorino'da 3000 kilometre izlenimlerimizi anlatacağız. Ama daha öncesinde asansörden inelim, arabamıza geçelim. Evet efendim, dolular dolusu 100. yıl özel seri Fiorino'muzun direksiyonuna geçtik. Şimdi fiyat listeleriyle ilgili size bilgileri aktaracağım ama önce şöyle bir yola çıkalım. Temiz düz bir yolda devam edelim. Sevgili arkadaşlar, öncelikle Fiorino almak için aylardır fiyat araştırması yapan, işte Kasım, Aralık gibi yılın son aylarını bekleyen, indirim için bekleyen, bizi takip eden dostlarımız videonun sesini bir tık daha açabilir. Çünkü bunlarla ilgili konuşacaklarım var. Sen kimsin derseniz, evet ben bilir kişi değilim ama ben de sizin gibi bunu kovalayan 3 aydır birisiyim. O yüzden size kendi bildiklerimden birkaç şey fısıldamak istiyorum. Şimdi önce şu dolular dolusu 100. yıl özel seri Fiorino'muzun hız sabitleyicisini bir tık daha arttıralım. Neden? Çünkü işe bir tık geç kaldık. Aynı zamanda sizinle sohbetimizi gerçekleştirelim. Sevgili dostlar, içinde bulunduğum araç, önceki videoyu izlemeyenler için hızlı bir özet geçiyorum. 100. yıl özel seri Fiorino. İzlemeyenler için sağ üst köşeye videonun linkini bıraktım. Müsait bir zamanda oraya tıklarsınız, izlersiniz. Kanalda ziyaret ederseniz sevinirim. Konuyu dağıtmadan hemen konuya geçelim. Şimdi dediğim gibi Kasım ve Aralık ayı içerisinde normalde genelde fırsatlar oluyor, indirimler oluyor vesaireler oluyor. Size bunlarla ilgili örnekler vereceğim. Bu videoyu da o yüzden çekiyorum. Ben bu arabayı 705.900 TL'ye aldım. Ne zaman aldım? 27 Ekim tarihinde. Ankara Oto'dan, Bursa'dan çıktım, gittim Ankara'da 0 kilometre bulduk bunu. Aldık, geldik, şükürler olsun. Sonrasında kafamda şey sorusu vardı. Acaba Aralık ayına geldiğimiz zaman bu fırsatlardan dolayı biraz düşer de benim canım sıkılır mı bu fiyat konusuyla ilgili? Ama sonra dedim ki ulan dedim sen zaten bineceksin bu arabaya. Hani alıp satma gibi bir derdin olmayacak inşallah Allah'ın izniyle, çok böyle saçma sapan bir şey olmazsa. Zarar da edebileceğimi düşünmüyorum dedim açıkçası. Dedim ki ben bu arabayı alayım. Ama akılda dediğim gibi her zaman bir soru işareti vardı. Acaba fiyat böyle düşer mi? Hani bizi çok çok büyük zarar uğratır mı diye. Sonra bunun videosunu yayınladıktan sonra 3 Kasım tarihinde girdim, bir fiyatın sitesine baktım. Fiyatlar acaba ne olmuş diye. Bir de ne göreyim. Aşağı doğru düşmesini beklediğimiz fiyat listesi yukarı doğru çıkmış abi. 13.000 TL üzerine zam gelmiş. Yani 705.900'den 718.900 liraya çıkmış bu arabanın fiyatı.
Hani biz indirim beklerken bindirim gelmiş tabiri caizse. Sonra ulan dedim iyi ki almışız. Dediğim gibi o yılın son 2 ayını beklemeye gerek var mıymış yok muymuş? Oradan biraz şey yaptım işte. Yani dedim ki kendi kendime ulan iyi ki beklememişim. Ama sonradan da böyle içime bir kurt düştü. Ulan acaba Aralık ayında alsaydık. Aralık ayında çünkü birçok kişi konuşuyor. Şey diyor, bu arabanın fiyatı kesinlikle Aralık ayında düşecek. Hatta bu araba için özelinde değil. Biliyorsunuz bir Qashqai da aldık geçenlerde. Qashqai videosunu da yine sağ üst tarafa bırakıyorum. Oradan da izleyebilirsiniz. Oraya da birçok yorum geldi. Araçların fiyatları düşecek. Şöyle olacak, böyle olacak şeklinde. Ama ben çok düşeceğini zannetmiyorum. Sonuç olarak bugün tarihleri göstereyim şuradan. Hemen 2 Aralık. Dün akşam girdim abi yine Fiat'ın sitesine. Fiyat listeleri güncellenmiş midir diye. Çünkü sabahında girdim, siteye erişilemiyordu. Muhtemelen akşamına girdim, erişildiğine göre güncellenmiştir diye düşünüyorum. Ama kalkıp 3 Aralık'ta 4 Aralık'ta bir güncelleme gelirse tabii ki biz bu videoyu yayına soktuktan sonra onun geri dönüşü olamaz bizim adımıza. Anca altına üstüne yorum yaparız. O şekilde bilgisini vermiş oluruz. Girdim fiyat listesine, baktım. Bu içinde bulunduğumuz aracın listesini kontrol etmek istedim. Çünkü bunu satın aldığımız için. Abi 718.900 TL. Hiçbir şey değişmemiş fiyat etiketinde. Her şey aynı kalmış. Herhangi bir zam ve indirim gelmemiş. Yani burada şeyi anlatmaya çalışıyorum. Bu araba mesela limitli bir araba. Bunun indirimi gelecek, bindirimi gelecek diye beklerken bu kaçırılabilirdi. Ha bu bir fırsat mıdır? Kimisine göre öyledir, kimisine göre değildir. O ayrı mesele. Limitli bir araba sahibi olmak istiyorsak beklemenin bir alemi yoktur. Ha biz bunu limitli olsun olmasın diye de almadık. Denk geldi, öyle aldık. Aslında 95'lik 1.3 Multijet Premio Okyanus Mavisi gibi bir niyetimiz vardı. Ama nasip kısmet bu yöndeymiş. 1923 adet üretilen bir Fiat'ın 623.sünü satın almış olduk. Nereye geliyorum? Yavaş yavaş toparlayayım konuyu. Şimdi Qashqai videosu dedim. Qashqai videosunda da mesela orada fiyat vermeyeceğim. Çünkü o fiyatlar artık geçerli değil. Ya da vereyim, ne olacak abi? Eski fiyatlardır arkadaşlar. Lütfen bunu göz önünde bulundurun. Nissan Qashqai Skypack donanımına sahip araç 4x4 özelliğinde 1.495.000 TL'ye alındı. Ne zaman alındı abi? Geçtiğimiz Kasım ayının ortalarında bunun anlaşması yapıldı. Kasım'ın 20 ya 18'iydi ya 20'siydi yanlış hatırlamıyorsam. Onu yine bir bakarsınız siz videolardan daha net olarak görürsünüz. Sonra biz bu aracın teslimatına gittik geçenlerde. İşte Kasım ayının son günlerinde. Gittik, hani başka birisi için de pazarlık edelim dedik. 50.000 TL zam geldi. Hani bırakın yeni aya geçmeyi. Yani bırakın yeni aya geçmeyi. Ayın sonunda 50.000 TL'lik bir zam gelmiş.
Ve bunun üzerine atıyorum o zaman öğretmenler günüydü. Öğretmen olanlara, avukat olanlara vesaire belirli meslek gruplarına 70 binlik bir indirim vardı. Şimdi konu çok fazla dağılmış gibi görünüyor ama aslında dağılmadı. Burada amaç ne biliyor musunuz? Abi fırsatınız varsa, hani bunun ticaretini yapmayacaksanız, binici insansanız, o arabayı alıp A noktasından B noktasına keyifle götürmek isteyen kişiyseniz beklemenin bir alemi yok. Boşuna beklemiş olursunuz. Görüyorsun. Bu arabanın örneğinde de, o Qashqai'nin örneğinde de bunun üzerine 13.000 TL zam gelmiş. O arabanın üzerine 50.000 TL zam gelmiş. Hani bırakın indirimi, tabiri caizse bindirim olmuş. O yüzden sevgili dostlar, benden size tavsiyedir. Hani ben kendim aldığım, pişman olmadığım için konuşuyorum. Ocak ayına geçeceğiz. 2023 model arabalar bayilerin elinde patlayacak. 2024'e geçtiğimiz için bunu bize ucuza satacak gibi bir hayaliniz varsa benden tavsiye, sakın ola öyle bir yanlışa düşmeyin. Bak bunun üzerine 13 gelmiş. Bunun üzerine bir 15 daha gelir. Yazın bunu. O 50 gelenin üzerine bir 50 daha gelir. Onu da yazın abi. Çünkü maalesef dolar kuru artıyor. Bununla beraber bu araçların da fiyatı yerinde kalmayacak. Size telefondan örnek vereyim. Şu an bu kaydı bir iPhone 14'ten yapıyorum. 256'lık versiyonu. 8000 lira zam gelmiş abi buna. 1 Aralık'ta. Yani telefona bu kadar zam gelmiş. Arabaya ne kadar gelebileceğini varın siz hesaplayın. O yüzden benden size abi, kardeş, dost tavsiyesidir. Elinizde paranız, kalbinizde niyetiniz varsa bu işi bekletmeyin abi. Gidin 2023 Aralık ayında fırsat nasıl olur biliyor musun? Fırsat Ocak ayında gelecek zamdan önce alırsan fırsat öyle bir fırsat olur. O yüzden benden size dost tavsiyesi, kaçırmayın. Gidin, niyetiniz varsa alacağınız arabayı bir an önce alın. İkinci bir konu olarak da şu an görüyorsunuz aracımız 2654 kilometre. Tarihimizde gördüğünüz gibi 2 Aralık. Arabayı alalı tam 35 gün ve 2654 kilometre olmuş. Araçla ilgili yorumlarımı dinlemek için gelen arkadaşlarımın olduğunu biliyorum. Şimdi biz işe bir tık geç kaldık sevgili dostlar. Biraz çalışalım, ondan sonra gelip tekrar anlatayım. Fiyat mevzuları hakkında söyleyeceklerim bu kadardı sevgili dostlar. Bilmiyorum artık siz dinler misiniz, dinlemez misiniz? O tamamen sizin keyfinize kalmış. Ben sadece kendi başımdan geçen olayları, gözlemlediklerimi size aktardım. Gerisi tamamen sizde. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videodan bu kadarlık olsun. Bir sonraki video ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.